Ben başkaları gibi rol yapmam. Ben kürsülerde başka konuşup aşağıya indiğimde de siyaseten böyle söylenmesi gerekiyor. Kusura bakmayın diyenlerden değilim. Ben mücadele adamıyım. Ben bu ülkenin doğrularını, bu ülkenin yanlışa sebep olmuş adımlarını muhataplarının yüzüne karşı da söylemekten ziyadesiyle memnun olurum. Kamuoyundaki tartışmaları görüyorsunuz. Tayyip mi kazanacak, İmamoğlu mu kazanacak, Mansur Yavaş mı kazanacak? Tartışma bu. Kim Cumhurbaşkanı olacakmış? Seçime daha üç sene var. Köprünün altından kim bilir hangi sular akacak? Bunlar kim kazanacak tartışması yaparken biz milletin hali ne olacak tartışması yapmak mecburiyetindeyiz. Elimizde yürürlükte olan mevcut anayasaya göre Recep Tayyip Erdoğan bir daha Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Bunun altını çiziyorum. Ve hiçbir siyasi lider, genel başkan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha Cumhurbaşkanı adayı olmasının önünü açacak bir biçimde anayasanın arkasından dolaşmaya kalkamaz. Şayet kalkarsa anayasanın hakkını, hukukunu milletin hakkı ve hukukuyla birlikte savunmak İYİ Parti'nin birinci görevidir değerli davacılar.